Herkese merhabalar. Akciğer kanserlerinde bazen film yeterli olmayabilir. Tomografi bile bir yere kadar bilgi verebilir. İşte o zaman devreye bronkoskopi girer. Bu işlemde ince ve esnek bir kamerayla akciğerin içine kadar, bronşların içine kadar gidebiliyoruz. Yani doğrudan gözümüzle bakıyoruz ve gerekirse örnek alıyoruz. Bazen küçük işlemler bile yapılabiliyor, tümörün destrüksiyonu gibi. Hastalar genelde ilk duyduğunda biraz korkuyor ama aslında çok kısa süren konforlu bir işlem. Genelde sedasyonla yapılıyor. Bazı durumlarda ameliyathanede rigid bronkoskopi dediğimiz yöntem de anesteziyle yapılabiliyor. Özellikle geçmeyen öksürüklerde, balgamda kan olduğunda, akciğerlerde bir kitle görüldüğünde bronkoskopi çok işimize yarıyor. Kısaca anlatmak gerekirse dışarıdan anlaşılamayanı içeriden görmek için yaptığımız bir yolculuk bu. Ve çoğu zaman tanıyı koymada bizi en doğru sonuca ulaştıran yöntemlerden biri. Merak etmeyin, teknoloji artık öyle gelişti ki eskisi kadar korkucu değil bu işlemler. Herkese sağlıklı günler diliyorum.